Vallahi burada. Ay anam! Ay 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 ay.
Ne yaptın Zehra sen?
Ay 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 ay. Ay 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 dur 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 Levent Bey dur Allah aşkına dur.
Dur dur bir bakayım. Ne oldu, burası mı?
Ay ay Allah aşkına tutma Allah aşkına Levent Bey tut.
Neresi?
Anam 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 ayağım.
Dur ben bir buz getireyim, dur sen dur.
Oh. Ay Allah razı olsun vallahi bu iyi geldi ya.
Bir doktora gösterelim mi Zehra, ister misin?
Yok ya ne doktor aman öyle bir şiş için doktora mı gidilir ya? Ben şimdi gider evde uzatırım ayaklarımı. Geçer hiçbir şey kalmaz hem daha buradaki işleri bitirmedim ya.
Ya canım buradaki işleri ben hallederim, sen sıkma canını.
Yok ya olur mu öyle ya?
E olur canım.
Yok ya olmaz olmaz ay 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 olmaz öyle. Yok.
Canım hadi bindireyim ben seni bir taksiye, sonra hallederiz o işleri.
Ay vallahi olmaz.
Kalk.
Ay Allah aşkına ben çok utanırım böyle ya. Vallahi içime sinmez ya.
Hadi hadi bindireyim ben seni bir taksiye.
Ay vallahi olmaz. Ay başıma gelen ya. Uy, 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 uy. He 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 o. Bak o çevre. He he orası. Şu, ay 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 orası. Anam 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 anam. Ay sızlıyor ha.
Deniz üstünde temizlik mi olurmuş canım? Olacağı buydu işte.
Ay Rıza Allah aşkına canım burnumda zaten ya sabahtan beri.
Gitmezsin artık tekneye anne.
Niye gittim ya? Adam el kadar yere 1,5 günlük para veriyor bana. Hem gitmeyip de ne yapacağım? Oh, oy, bak orası. Dur yavaş.
Bu ayakla olmaz Zehra. Israr etme.
Allah'ım yarabbim. Ay ay. Ne kaldı bu oğlan ya? Acaba arasam mı? Biraz daha bekleyeyim. Hah. Geldin mi?
Anne yatmadın mı sen?
Yok. Neredeydin?
Bir arkadaşımdaydım işte.
Hadi yat.
Anne, ayağına ne oldu?
Heh. Ay şey, işte burktum. Ay iyiyim bir şey yok yok.
Mehmet, şu bizim dükkana gidelim. Veysel söylenip duruyor. Kapının menteşesi mi ne çıkmış? Bir halledelim oğlum.
Tamam baba, hallederim.
Beceriksiz Veysel akşam akşam bunu mu diyor?
Anne götüreyim mi seni yatağına?
Yok canım ne yatacağım, yat yat nereye kadar? Vallahi hiç içime de sinmiyor ya, o kayığı ben böyle temizleyemedim, yarım kaldı.
Anne temizleyeceğin kadar temizlemişsindir işte.
Ya öyle deme Feriha, bak elimde 2 tane ev kaldı. Yakında onlar da yazlığa gidecekler, kapatacaklar kapılarını. Ne yapacağız o dağ gibi borcu biz?
E sen temizlik şirketine kaydolmuştun.
Ya kaydoldum. Bir eve yolladılar. Ama o evde 2 haftada bir istiyor. Onun üzerinden zaten şirket de parasını alıyor. Yok yok iyi o kayıkçı adam çok iyi ya. Bak adamın kayığını ben 2 saatte temizliyorum. Bana 1,5 gün parası ödüyor adam. Yok yok. Ben onu kaybetmeyi göze alamam şimdi.
E ne zaman gideceksin şimdi?
Yarın.
E anne nasıl gideceksin bu şiş ayakla yarın ya?
Ne yapayım ya? Zaten adam bir acayip ya. Benim ayağım böyle olunca sen eve git ben temizlerim, ben alışkınım dedi. Bak şimdi ben bir hafta gitmezsem o adam beni çağırmaz. Alışkın zaten temizlemeye. Allah unutur beni ya.
Tamam. Çağırmazsa çağırmasın.
Ne oldu? Sen çalışır ödersin o borçları artık.
E hakikaten ben gideyim anne.
Nereye?
Tekneyi temizlemeye.
Aa tövbe ne ya? Ne? Temizliğe yollayacağım seni ha? Aa, dünyada olmaz, duymamış olayım ben böyle şey. Aa, olmaz olmaz öyle şey.
Hadi Ömerciğim. Derslerini iyi dinle tamam mı ablacığım?
Hadi güle güle Ömer.
Okula gitmeyecek misin bugün?
Yok, öğleden sonra benim dersim.
Zehra, ben önce bankaya gidip sonra da dükkana gözükür gelirim.
Heh.
Tamam mı?
Oldu, oldu, oldu. Hadi hayırlı günler Rıza.
Hadi. Görüşürüz.
Evet. Ay anacığım.
Anne ben Sanem Hanımlara çıkıp yol tarifi alıyorum.
Yok dur, kırbacağına otur. Nereye gidiyorsun ya? Ben sana bu evi temizletmedim. El alemin evini mi temizleteceğim?
Ya anne ev değil ki o tekne ya. Hem bu iş olmasa gizli gizli çalışacağım ben. Bundan daha az para alacağım ama.
Yok, kazandığın parayla borç ödenir mi sanıyorsun ya?
Sen ödeyebilirsin de ben ödeyemem mi?
Yok yok yok, olmaz olmaz. Bak iyiyim iyiyim, ayağımda hiçbir şey yok. Bak, bak döndürüyorum bak.
Ay anne tamam.
Yok yok bir şey yok. Vallahi iyiyim ya.
İyi, ben temizlik için üstüme bir şeyler alıp Sanem Hanım'a gidiyorum.
Ay beni niye dinlemiyorsun Feriha? Bir kere bile beni dinle be kızım. Ay Feriha ben kime söylüyorum? Feriha.
Hani annenin yerine sen mi çalışacaksın Feriha? Doğru mu anladım?
Evet, yani arkadaşınız için de uygunsa.
Aa, Feriha? Doğru mu duydum? Temizliğe mi başlıyorsun?
Evet, anneme yardım edeceğim de.
Ben dersteyim.
Neyse, yani siz Levent Bey'le konuşursunuz. Eğer müsaitse annem dün yarım bırakmış da ben bugün bitireyim işi diyorum.
Evet ama Levent'e ulaşamayız ki. Cep telefonu kullanmıyor. Tabii Marina'dan ulaşabiliriz aslında ama... Dur bir dakika. Cansu'nun dersi bitene kadar ben gidip dönerim. Ben götüreyim seni.
Ay yok yok, zahmet etmeyin.
Olur mu canım? Bir işim yoktu zaten. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Aa, sen oturmadın mı? Hay Allah, beklettim.
Yok, önemli değil.
Hadi gidelim.
Yok anam ben gidip göreceğim, bakacağım bana ne yaptı, ne etti, bu işleri becerebildim acaba ya? Ay bir de adama rezil olmayalım ya, ben bir bakayım gideyim şuna ya. Anam anam. Rıza sen ne çabuk döndün.
Parayı yatırdım, geldim işte. Hayırdır? Sen nereye böyle bu ayakta?
Şeye gidiyorum Rıza ya, ben temizlik şirketine bir gideyim de göstereyim kendimi, hatırlatayım.
Canım acelen ne? Şimdi gel deseler gidebilecek misin sanki?
Ya giderim ya. Yok ayağımda bir şey yok, iyiyim çok şükür. Ya sen bana karışma.
İyi, git bakalım.
Hı. Haydi. Ben geç kalmam merak etme.
Güle güle, güle güle, selametle.
Hadi hadi hoşça kal.
Feriha, sen şuradan gideceksin. Teknenin adı Vero. Tekneyi binerken ayakkabılarını çıkartmayı unutma, tamam mı? Ben de arabayı park edip geleceğim.
Buraya park edemezsiniz beyefendi.
Ya kardeşim 2 dakika idare etsene, bir işim var şurada.
Kusura bakmayın. Arkada otopark var. İsterseniz oraya park edin.
2 dakika idare edemiyor musun şimdi?
Mümkün değil.
E sen çek arabayı.
Ben vale değilim beyefendi.
Hayda.
Pardon, kimse yok mu? Ha. Merhaba, Feriha ben.
Feriha?
Evet, Zehra Hanım'ın kızıyım.
Zehra Hanım?
Teknenizi temizleyen Zehra Hanım.
Ha. Teknemizi temizleyen Zehra Hanım kızını göndermiş.
Kimse yok. Teknemiz derken ben senin konuşma tarzını taklit ediyordum.
Neden? Ne varmış ki konuşma tarzımda?
Yaşının üstünde biraz zorlama bir kibarlık.
Kaç yaşındayım ki ben?
15-16.
19.
Wow. Bayağı büyümüşsün çocuk.
Çocuk.
Annen seni buraya niye gönderdi öğrenebilir miyim?
Ayağı sakatlandığı için yarım kalan işini tamamlayayım diye gönderdi beni buraya. Teknenizi temizleyeyim diye yani.
Peki. Malzemeler aşağıda. Alabilirsin çocuk.
Teknenizde benim gibi bir çocuk işçiyi çalıştırmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bak kibarlığı bırakınca sesin nasıl da değişti birden.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim. Ya Rabbim. Feriha. Feriha. Gel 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 gel. Bakma arkana. Yürü yürü yürü. Çabuk. Telefonuna bak. Telefonuna bak çabuk.
Ay ne oldu anne ya?
Oğlan burada, oğlan burada, oğlan burada. Aç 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 aç.
Hangi oğlan?
Aç aç. Oğlan burada işte. O veliaht. Aç. O şey yap. Geçiştir geçiştir oğlan. Heh.
Efendim Emir.
Hangi teknedesin Feriha?
Efendim?
Ben marinadayım, sen neredesin?
Çıktık biz.
Çıktınız mı? Nereye çıktınız?
Çıktık işte, açıldık biz. Ben seni sonra arayayım mı?
Tamam peki.
Ay yat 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 yat. Hanım sen benim yüreğimi indireceksin ya. Yemin ediyorum yüreğimi inecek.
Aa, Zehra?
Ay anam bismillah ayağım da acıyor. Ben bir bakmaya geldim, yapabildim yapamadım mı diye.
Ha. Öyle sizi otururken görünce şaşırdım.
Çünkü ben soruyordum ona ne yaptın ne yapamadın. Hani yapamadıklarını ben yapacağım da geç kalmasın diye.
İyi.
Tamam anne, tamam.
Levent Bey.
Geldim.
Levent Bey biz gidiyoruz.
Geldim.
Gidiyoruz.
Elinize sağlık Zehra. Gitmeden bir çay için bizle.
Yok sağ ol vallahi bizim yolumuz çok uzun. Biz anca gideriz. Ya siz bir bakın da olmazsa ben tekrar bir üstten geçerim.
Evet, bir el atmak gerekir.
He.
Yok yok, temizlikte bir sorun yok, problem yok. Yok da çocuk biraz suratsız.
Çocuk işte ne yapacağım? Hadi.
Peki.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Eline sağlık tekrar.
Sağ olun, hadi hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler Sanem Hanım.
İyi günler.
İyi günler.
Çocuk. Kızdın mı?
Yo, niye kızayım?
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ay ne tuhafsın Levent. Böyle çocuk falan. Kız da bozuldu. Ne bu samimiyet?
Ay. Yok artık, yok bakınma, yok gitmiş işte. Kız sen niye Levent böyle davrandın? Ayıp değil mi ya? Ha?
Anne biraz konuşalım mı? Sen niye bana yardım ettin?
Efendim oğlum. Ne?
Ya anne özele mi götürseydik bir de?
Söylüyorum binip gidelim diyorum. Yine inat ediyorsun Rıza.
İstemez.
Bak.
Yok bir şey. Tansiyon bu. Fırlayınca başıma vurdu işte. İlacını verdiler, daha ne?
Tamam da niye fırladı o tansiyon öyle? Allah aşkına bana doğruyu söyle. O şeytan Veysel bir şey mi dedi Rıza? Ha? O herif bir şey mi yaptı? Rıza söylesene.
Yok bir şey. Çıktı işte.
Baba bak biri canını mı sıktı?
Bunaltmayın insanı canım.
Taksi geldi baba.
Sen Mehmet öne geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.